Wash away.
Selamlar. Bugün sıfırdan Challenger serimizin 3. günü. Burada Red'e totem atıyorum çünkü Sylas canaz dönüyor ormanı. Ormanda yakalayıp kesmek istiyorum.
You think you're so
Totem attığımı büyük ihtimal fark etti ama
wrong.
yine de deneyeceğiz. Genelde Sylas jungle oynayanlar üst ormanı veya alt ormana dönüp o lane'e gank atarlar 3 level'da. Bunu görürsek ormana girip çalabiliriz kamplarını. Red'den başlayacağım burada. Sylas'ı red'inde basmak istiyorum. Eğer orman dönmeye devam ederse. Blitzcrank bir şey deneyecek.
We will consume you and become you.
Güzel. Bayağı yavaşlatmış olacak. Sylas bayağı sinirlenmiş görünüşe göre.
I claim everything.
Blitzcrank çok güzel oynadı burada. Şimdi bir de Sylas'ı red'inde basacağız. İyice tilt olacak. Burayı alıp 3 level olmak istiyorum. Umarım yetişebiliriz. Twitch'e yetişebileceğimi sanmıyorum orada.
The void wanted nothing. Now.
Yani evet. Beklediğimize değdi.
Sink beneath my
Bana geliyor Aatrox ve Güven. Bunu çalıp flash atacağım duvardan. Ah, Twitch de çıkmış. Atmayacağım flash.
an annoyance.
Twitch çıkmasa direkt kaçabilirdim burada. Bence büyük bir sorun değil.
I emerge from the lavender sea, reborn.
Twitch kesmek kolay oluyor. Hatta shutdown almak için daha iyi bile yani.
City growing beneath us, my city.
Twitch Garen'e gidecektir. Beni gördü. Twitch'le beraber ormanıma girebilir. O yüzden biraz yukarı doğru çekerek keseceğim Gromp'u.
The void cannot go back to what it was.
Buradan flash atabilirim. Güzel.
These are the
Crave.
Aatrox beni görmesine rağmen gereksiz zorladı.
I must know what it means to exist.
Burada totem vardı. Yine de topa çok gideceğimi sanmıyorum. Garen'in kötü olduğunu düşünüyorum. Hala topta. Sylas o taraflarda. Ben de yürüyeceğim.
At last I've come for you, Jarro Light.
Sylas bayağı kötü durumda şu an.
This world will not be forgotten.
Onun ormanını çalacağım hatta. Totem olmadığı için kurtlara da gideceğim. Kurtlarını almış. Twitch'e gidiyorum yakalayabilirim diye.
No to run.
Ejder pitine de girmiş olabilir şu an. Güzel. Büyük ihtimal öldük burada ama.
I will remember.
Tam Gwen öldük en azından. Böyle agresif oyunlarda daha çok ölüyoruz genelde ama daha çok kasılıyoruz. Çok büyük bir sorun değil.
The void demands that I exist, and so I
Bottan topa doğru ormanımı döneceğim alamet almak için.
My mind is quiet.
Burada alamet daha önemli. Bota gitmeyip alamete gideceğim. İki orman kampı daha aldığım zaman çarpım gelişecek.
Let me taste your pain.
Burada Yampiri'yi almış Sylas.
Evolution is never.
Görünmeden giriyorum buraya. Görüş olmadığı için.
They did not heed.
Sylas bu taraflarda. E'mi harcamayacağım. Gelirse onu kesmek için. Topu kesip topu yarabiliriz.
Sylas'ta Garen ultisi olması çok sıkıntı. Bir anda ölebiliriz bir kule şatı yersek. Sylas trollüyor burada. Güzel.
I will be watched. Nowhere is
Aatrox'un ultisi yok. Eğer ileri çıkarsa kesebiliriz.
My eyes are everywhere.
Ejder'e gireceğim ultimi uzatmak için. Kraken'im de olduğu için hızlıca alabiliriz.
You sense what I am.
Rakip ormana bakacağım çünkü çok güçlü. Topa gidip toptan bota doğru ormanımı döneceğim. Tahmin ettiğim gibi Twitch burada. Hepsi buraya doğru geliyor. Büyük ihtimalle buradalar. Evet. Q'larımı bekliyorum geri çıkabilmek için burada.
You all disappoint me. Such bravery will live on in me.
Maviyi çekiyorum. Q'su ile çalıyor. Maviyi almak için öldü arkadaş. Garip bir şekilde. Takım çok fazla ping atıyor. O yüzden susturuyorum. Şu Gelo'da böyle agresif oynayabilirsiniz. Hani her şeyi hesaplayarak oynamanız gerekiyor.
You will be complete.
W atmak için sonuna kadar bekliyorum. Çünkü hep dodge'lamaya çalışıyorlar. Bota koşuyorum. Canım az lakin kesebileceğimi düşünüyorum hepsini.
Burada az kalsın kanıyorduk ama tarayıcıdan gördüğüm için geri döndüm. Red'i alıp mid'e gidebiliriz.
I am beyond you.
Üste döneceğim, eşyamı alacağım. Alamet çıkacak çünkü.
Will fuel
Burada zaten kasıldığım için hız kesene gidiyorum. Direkt yavaşlatmak için rakibi. Daha sonra AP'ye gideceğim. MR'a gideceğim pardon.
An enemy has been slain.
Rakip AD char'lar kasmadığı için dördüncü eşyaya bırakabiliriz zırh eşyasını. Büyük ihtimal şu an üst koridora doğru gidiyorlardır. Alamete girmeyip oraya gideceğim. Arkası vardır, yoksa bana böyle saldırmaz. Çıkıyorum buradan.
Killing spree.
Garen'le beraber gidiyorum. Alt taraftan gitmeyeceğim. Şu an 1 ve 2 atabilirim lakin tutuştur yediğim zaman kesebileceğimi sanmıyorum. Q'yu deneyeceğim. Ama geri kaçıyor. Alamet alıp ejdere koşacağım oradan.
You served your purpose. You all disappoint me.
Direkt ejdere koşuyorum. Sylas base atmıştı. Atmamış. Sylas bota doğru gidiyor. Sonu yolda kesebilirim.
I appreciate such valiant resistance.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Killing spree. Dominating.
Everything you were is now part of us.
Burada alameti açacağım. 600 gold almak için.
Destroyed a turret.
Ejder'e gidiyorum. Çok zorlamayacağım burada. Hatta bu Gromp'u daha önce alabilirim.
Rampage. Has destroyed a turret.
Bakın Zed gittiği için öldü orada.
Down.
Biz o yüzden zorlamayıp Ejder'e gidiyoruz. Burada Ejder'i alıyorum.
Orman dönerek topa doğru gidiyorum. Hatta daha önce gideceğim. Aatrox'u kesmeye.
Now tonic.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Şu dakikadan itibaren rakip ormanı dönmemiz gerekiyor kendi ormanımız yerine. Baron'u alıp bitireceğiz artık oyunu. Çok sıkıcı bir hale geldi. Dümdüz gidip kesiyoruz herkesi. Draven'a dive atacağım. Diğerleri öyle olduğu için. Hiç W atmama bile gerek yok.
Team has destroyed a turret.
You all disappoint me.
Your team has destroyed a turret.
Üstümde çok para var. Bu orman dönüp gideceğim lakin Gwen çıkıyor.
Your memories, I want more.
Legendary.
Sink beneath my waters.
Twitch flash atıp çıkıyor.
An
You think you're
Üste dönüp Baron'a gideceğim.
enemy has been slain.
Takım arkadaşlarımız gelmese bile kendimizi alabiliriz tek başımıza. İki tane çarpımız var.
I'm no stranger.
Takımımız ölmeye devam ediyor.
Ally has been slain.
Burada kronometreye gidiyorum çok güçlü olduğum için. Üstümde de 1000 gold var. Ölmek istemiyorum.
You all should have listened.
Görüş var mı diye bakıyorum. İki tane çarpım olduğu için bir tanesini baştan atacağım.
Die.
Garen geliyor. Daha da hızlı alacağız.
My hunger.
Bir tane Q'nuzu saklamanızı öneririm burst için. Hani daha anlık hasar çıkartmak için Baron'a. Q çarp atıp 1400 de alabiliriz. Rakip çalarsa diye. Artık orman dönmeyi bırakıp mavi aldıktan sonra lane'leri iteceğiz. Q'mu bekletiyorum duvar arkasına geçmek için. Daha kronometremiz var, unutmayalım.
Legendary. Kill. Kill. Quadra kill.
Alabilirsek Penta'ya gideceğiz.
These are the emotions I crave.
Büyük ihtimalle Garen ulti atıp çalacaktı o skoru zaten.
Nowhere is safe.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Çalmadı.
Kill.
Penta'mızı attık.
Aced. Your team has destroyed an inhibitor.
Ulti atıp çalabilirdi. Çalmadı en azından çocuk. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Destroyed.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Your team has destroyed a turret.
All will drown beneath my lavender.
Victory!